Kızım hoş geldin. Köftenin kokusunu aldın değil mi? <laughs> Akça nasıl bakıyor? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kadinbudu köfte tarifi paylaşacağız arkadaşlar. Hemen malzeme listemize geçelim isterseniz. Evet, yaklaşık 600 gram kadar kıymamız var arkadaşlar. Bu kıymamızın yarısını kavuracağız, yarısını çiğ bırakacağız. Burada 4 diş sarımsağımız, 2 tane soğanımız var. Biraz maydanozumuz var. Burada kıyma harcımızın içerisine koyacağımız bir tane yumurtamız var. Burada gene kıyma harcımızın içine koyacağımız pirincimiz var. Burada çırpılmış yumurtamız var, unumuz var. Bunlar da köftemizi yaptıktan sonra önce una sonra yumurtaya bulayacağımız malzemelerimiz. Burada da baharatımız var. Baharat olarak karabiber, pul biber, kimyon ve tuz kullanacağız arkadaşlar. Malzememiz bu kadar arkadaşlar. Evet, hemen yapmaya başlayalım. Evet, soğanlarımızı kavuracağız. O yüzden ince ince doğramamız gerekiyor. İnce ince soğanlarımızı doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Pirincimizi bir tencereye alıyoruz ve kaynatıyoruz pirincimizi. Pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi tavamızın da altını yaktık. Tavamız ısınıyor. Kıymamızın yarısını kavuracağız. Dediğim gibi önce kıymalarımızı atıyorum. O yüzden hiç yağ koymayacağım. Kıymanı kendi yağıyla kavurmak istiyorum. Ayrıca hiç ayçiçek yağı falan hiç koymayacağım. O yüzden önce kıymamızı atacağım. Normalde önce soğanımızı atardım. Atılır. Yağ koyduk çünkü yanmaması için. Ama önce kıymamızı atacağım. Biraz yağını saldıktan sonra soğanı ve sarımsağını atacağım. Evet, kıymamızın yarısını tavamıza aldık. Evet, gördüğünüz gibi kıymamız hemen yağını salmaya başladı. Evet, bu yağ yeterli. Şu anda sarımsağımızı, soğanımızı da atıyorum içerisine. Bu doğramış olduğumuz ince ince olan soğanlarımız. Ben sarımsağı yakıştırıyorum. O yüzden sarımsak da kullanıyorum. Bazıları sarımsak koymayabilir. Evet, bunu çok fazla kavurmayacağız. Şimdi sonrasında tekrar bir daha pişecek.
Evet, bu kıymamızı kavurduktan sonra arkadaşlar kıymamızı soğutacağız. Soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra diğer kıymamızla birlikte karıştıracağız. Sıcak karışılmaz. Soğumaya bırakmamız lazım. Çünkü bozar malzemeyi. Evet arkadaşlar, bu yağsız olması gerekiyor. Çünkü zaten kadinbudu direkt yağın içinde pişeceği için ne kadar yağsız olursa harcı o kadar iyidir. Yani şu çıkan yağlarını ben en son yine süzeceğim. Siz de yağını süzün kıymanızı. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Çok fazla kavurmuyorum. Çünkü zaten tekrar yağın içerisinde bir daha pişecek köftemiz. O yüzden bu kadar kavurmamız yeterli. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Kıymamızın yağını süzüyorum. Gördüğünüz gibi hiç yağ koymadığımız halde çıkan yağı görüyorsunuz. Evet, dediğim gibi bunu şimdi soğumaya bırakacağız. Kadınbudu yağlı bir yemektir. O yüzden dediğim gibi ne kadar harcını yağsız hazırlarsanız o kadar hafif olur. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi birleştiriyoruz. Burada pirincimizi haşladık ve süzdük arkadaşlar. Şimdi kavurmuş olduğumuz kıymamızı da soğuttuk. Soğuk olan kıymamızı çiğ olan kıymamızın içerisine atıyoruz. Evet, pirincimizi de içerisine atıyoruz. Bir yumurta sarımız vardı. Onu da içerisine bırakıyorum. Maydanozumuz vardı. Onu da atıyorum içerisine.
Ve tuzumuzu da burada veriyorum arkadaşlar. Kavururken hiç tuz atmadım. Şimdi atıyorum tuzunu. Evet, birazcık pul biber atacağım. Şu kadar yeterli. Birazcık karabiber atıyorum. Kimyonumuz var. Kimyonu biraz fazla atacağım. Burada biraz ayırmışız ama bu az geldi gözüme. Az daha koyacağım. Evet, malzeme harcımız hazır. Şimdi bunun hepsini karıştıracağız arkadaşlar. Elimizde yoğuracağız. Köftemizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kızım hoş geldin. Köftenin kokusunu aldın değil mi? <laughs> Evet, köftemiz hazır. Gördüğünüz gibi. İyice yoğurun. Baharatları iyice karışsın ama arkadaşlar. Tuzu, baharatı güzelce karışsın. Evet. Evet, köftemizi sıkıyoruz arkadaşlar. Şeklinizi istediğiniz gibi verebilirsiniz. Kızım köfte mi istiyorsun? Akça nasıl bakıyor? Akça geliyor mu kızım? Gel. Gel kızım. Köfte? Tabii ki de evet.
Oldu. En son parça en büyüğü oldu. Artık bu parça hangi arkadaşa giderse. Evet dostlar, köftelerimizi yaptık. Şimdi burada unumuzu ve yumurtamızı da yanımıza alıyoruz. Ve tenceremizde yağımızı böyle bir tavaya yağ alıp altını yakıyoruz. İyice kızdırmamız gerekiyor yağımızı. Evet. Önce köftemizi bu şekilde alıp önce unun içerisine bırakıyoruz. Ters düz ediyoruz. Her tarafını yediriyoruz. Sonra yumurtanın içine. Aynı şekilde bütün köftelere bu işlemi yapıyoruz. Evet, sonrasında yumurtamızın içerisine de koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra da yağın içine bırakıyoruz arkadaşlar. Yağımız böyle kızgın olmalı ki çok yağ çekmesin. Evet. Bu ayar yeterli arkadaşlar. Pişmesi için. Evet, bir taraftan da yeni köfteleri içine bırakabilirsiniz. Bunlar da yeterli.
Evet efendim, kadinbudu köftemiz hazır. Gördüğünüz gibi. Biz yanına bu şekilde garnitür yaptık. Siz ister patates kızartması falan da yapabilirsiniz. İsteğinize göre canınız ne istiyorsa. Bu şekilde içinin pişmesine de bakın. Süper oldu. Aynı bizim lokantadaki gibi. Orada ne yapıyorsak burada da o tarifleri veriyoruz zaten. Başka bir tarif vermiyoruz. Müsaadenizle ben tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Siz de bunun aynısını yapabilirsiniz tarifimizi izleyerek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar videolarımızı. Şimdiden kendinize iyi bakın. Yiyenlere afiyet olsun.